Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 17. bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmanı sizlere direkt olarak gösterebilmesek de fragmandan olan fotoları sizler için sunuyorum. Fragmandan da gördüğünüz gibi Mehdi Zeynep'i eve kapatıyor ve Zeynep üzerinde hüküm vermeye çalışıyor. Lakin Zeynep bunu kabul etmiyor. Dün akşam Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 16. bölümü yayınlandı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın.